Namazı bozan müfsidat-ı namaz diyoruz. Namazda konuşmak namazı bozar. Namazda dünyalık bir şey için ağlamak namazı bozar. Ama Allah için ağlamak namazı bozmaz. Hastalık ve sıkıntıdan dolayı inlemek, işte a, of gibi inleme sözcükleri kullanmak da namazı bozar. Namazda ölüm haberi alan kişinin inna lillahi ve inna ileyhi raciun demesi namazı bozar. Dışarıdan selam veren bir kişinin selamını kaş göz işaretiyle alıyorsa yine namaz bozulur ve başkasının emriyle namazda yerimizden kımıldamak da namazı bozar. Mesela diyelim ki kıblen yanlıştı. Başka biri emretti, işte bu tarafa dön dedi. İşte o senin namazını bozar. <clears throat> Ancak şöyle bir notumuz var. Namazda acil durumda Allahu Ekber gibi tekbir sesini yükselterek dışarıya imada bulunmak bir sakıncası yoktur. Bugünlük hayatta herkesin başına gelir. İşte ocakta yemek vardır ve sen namaz sırasındayken bu aklına gelir, ne yaparsın? Yüksek sesle Allahu Ekber dersin. İşte yanındaki kişiye ses gitsin ve gidip ocaktaki yemeği kapatsın. Ya da işte kapı çalar, o sırada yüksek ses Allahu Ekber dersin kapıyı açmaları için. Bu şekilde diyor, böyle yüksek sesle Allahu Ekber demek namazını bozmaz. Yemek ve içmek de namazı bozar. İşte ağızda kaldığı için kasıtsız bir şekilde nohuttan küçük bir şeyin yutulması mekruhtur bu. Ama ağızda kaldığı için kasıtsız bir şekilde nohuttan küçük bir şeyin yutulması mekruhtur. Fakat küçük de olsa bilerek yutulan bir şey namazı bozar. Ameli kebirde bulunmak, peş peşe namaz dışı çok iş görmek, bu da namazı bozar. Mesela kişi bir uzvunu elini kaldırmadan peş peşe birkaç defa kaşırsa tek sefer sayılır. Fakat bir rekat elini kaldırmak suretiyle 3 defa bir yerini kaşırsa namaz bozulur. Diyelim ki sen elini kaşıyorsun, 3 defa üst üste kaşıdın, bu namazı bozmaz. Ama bir kere kaşıdın, sonra elini kaldırdın, sonra tekrar kaşıdın, tekrar kaldırdın. Bu 3 farklı olduğu için bu namazı bozar. Namazdayken kıbleye sırtını çevirmek namazı bozar. Mesela sen şu şekilde yüzün kıbleye dönükken ne yaptın? Aldın, sırtını kıbleye döndün. İşte bu namazı bozar. Avret yerinin açılması namazı bozar. Zaten namazın farzlarından biri de sedri avrettir. Avret yerinin açık olması namazı bozar. Bu da nasıl bir rükün boyunca kalırsa o açık yer bozulur veya 3 kere Subhanallah diyecek kadar açık kalırsa avret yeri, o zaman ne oluyor? Namaz bozuluyor. Abdestin bozulması zaten namazı bozar. Çünkü namazın dış şartlarından bir tanesi hadesten abdest almaktır. O yüzden de nedir? Hadesten temizlenmek, abdest almak gerekiyor. Abdest bozulunca zaten namaz bozuluyor.
Yüksek sesle gülmek hem namazı hem de abdesti bozar. Çünkü diğer mezheplere göre abdesti bozmaz ama Ebu Hanife'ye göre hem abdest bozulur hem de ne bozulur? Namaz bozulur. Fakat kendisi duyacak kadar gülmek sadece namazı bozar. Daha sonra burada gerçekten mesela namaza duruyorsun. İşte orada bir şeyler söyleniliyor. Komik şeyler söylenince sen kendini tutamıyorsun, gülüyorsun. O gülüşünün sesi onlara gidince namazın bozuluyor. Burada diğer mezheplere göre ama Ebu Hanife'ye göre diyor ki hem abdestin bozulur hem de namazın bozulur. Yüksek sesle gülmek hem namazı hem abdesti bozar. Diğer mezheplerde abdesti bozmaz. Fakat kendisi duyacak kadar gülmek sadece namazı bozar diyor. Eğer Ebu Hanife diyor ki güldün, sadece kendin duyacak kadar güldüysen ve başkaları bunu duymadıysa bu sadece senin namazını bozar. Fakat kendisi diyor duyacak kadar güldüyse sadece namazı bozulur Ebu Hanife'ye göre. Başkası duyunca hem abdesti bozuluyor, gidip tekrar abdest alacak, gelip namazını bir daha iade etmesi gerekiyor. Teyemmümle namaz kılan kimsenin suyu bulması, suyun sesini işitmesi vesaire namazı bozar. Demek ki teyemmümle namaz kılan kimsenin suyu bulması, evet mesela teyemmümle aldı, namazını kılıyor. <clears throat> O sırada işte bir ses geldi, su geldi diye o zaman ne oldu? Su bulundu. Suyun sesini işitmesi, suyun gelmesi nedir? Namazı bozar. Namaz tamamlanmadan selam verilmesi yine namazı bozar. Çünkü daha tamamlanmamış bir namazdan çıkınca ne oluyor? Namaz bozuluyor. Sabah namazı kılarken güneşin doğması namazı bozar. Burada şimdi bizim istisnalarımız var. Diyelim ki sen öğle namazını geç kıldın ve kılarken ikindi ezanı okundu. Yani yeni bir vakit girdi mi? Evet. Sen namazını selam vermiyorsun, devam ediyorsun. Neden? Çünkü yeni bir vakit girmiş olsa bile o namaz artık kaza yerine geçiyor. Ancak sabah namazı için bu geçerli değil. Sabah namazı kılarken güneşin doğması artık namazını bozman gerekiyor. Neden? Çünkü kerahat vakti geliyor. Kerahat vakti girince hiçbir namaz kılınmaz. O yüzden sabah namazı kılarken güneş doğması demek kerahat vaktinin girmesi demek ve bu da namazı bozar. Özürsüz olarak boğaz hırıldatmak, buna ne deniliyor? Tenahnüh etmek. Yani tenahnüh etmek nasıl? Mesela boğazını hırıldatmak <coughs> böyle <coughs> bu şekilde sesler çıkartmak, hiçbir sıkıntı yokken boğazında <coughs> bilerek bu sesleri çıkartmak ne yapıyor? Namazı bozar. Çünkü özürsüz bir şekilde bu hareketleri, sesleri çıkarttığı için namaz bozulur. Namazdayken göze ilişen bir yazıya bakmakla namaz bozulmaz. Diyelim ki namaz kılıyordu, o sırada gözüne bir yazı ilişti, o namazı bozmaz. Fakat ne zaman bozulur? Karşısındaki mushaftan ezberinde olmayan bir ayeti okumak için İşte oradan bakıp okuması namazı bozar. Ebu Hanife'ye göre namaz bozuluyor. Yani önünü açıp mushaftan okuması, bir kitaptan okuyup ezberlemediği duayı oradan okuyarak kılması namazı bozar. Ebu Yusuf ve Muhammed'e göre ise bu durumda namaz bozulmaz. Fakat ehli kitaba benzeyiş söz konusu olduğu için böyle yapmak mekruhtur. Demek ki neden bozuluyormuş? Bakın sebebi de güzel. Ehli kitaba benzediği için. Ehli kitap demek ki bu şekilde okuyor. Bu şekilde yaptıkları için bizim de onlara benzemememiz gerekiyor. O yüzden öyle yapanların namazı mekruh oluyor. Kime göre? Ebu Yusuf ve Muhammed'e göre. Ama Ebu Hanife'ye göre ise zaten namaz bozuluyor. Tertip önemli burası. Tertip sahibi olan, yani o zamana kadar namazı kazaya kalmamış bir kimsenin daha önce kılmadığı bir namazı ne yapması gerekiyor? Namaz esnasında hatırlaması nedir? Namazını bozar. Çünkü tertip ne demektir? Hiçbir şekilde üzerinden namaz geçmemiş demektir. Sürekli namazlarını düzenli kılan kişiye tertipli kimse denir. Diyelim ki bir namazı üzerinde kaza kaldı. Ne yapacak? Bir vakit namazını kılarken o kaza namazı aklına geldi. Hemen ne yapmalı? O kaza namazını önce kılmalı. Sonra o bulunduğu namazın iadesini yapmalı. O namazı iade etmeli, yeniden kılmalı. Çünkü kaza namazı var. Tertipli bir insan önce kaza namazını kılacak. Sonra o bulunduğu vaktin namazını kılması gerekiyor. Neden? Çünkü tertipli bu kişi. Ama benim senin gibi insanlar sürekli üzerimizde namaz kaçırdığımız için namazlar geçiyor. Hiçbir vicdan azabı da çekmiyoruz. O yüzden biz içinde bulunduğumuz vakit namazını kılacağız. Sonra kılmak istiyorsanız tabii ki de kazalarınızı da kılmanız gerekiyor. Namazların kazası diyoruz. Vaktinde kılınana eda, vakit dışı kılınan namaza ise kaza denir. Bozulan namazı yeniden kılmak nedir? İade etmektir. 5 vakit namazın kazası farzdır. Çünkü farz bir namazın kazası farz olur. Vitir namazı vacip bir namaz olduğu için vitir namazın kazası ise vaciptir. Demek ki 5 vakit namazın kazası farz, vitir namazının kazası ise vacip. Hanefi mezhebine göre sabah namazı istiva vaktine kadar sünnet ile birlikte kaza edilir. İstiva vakti nedir? Güneşin tam tepe noktasından biraz batıya doğru meyletmesidir. Demek ki öğle vakti güneşin tam tepe noktasından biraz batıya meyletmesi.
İşte buna ne deniliyor? Buna istiva deniliyor. Bu Hanefi mezhebine göre sabah namazı istiva vaktine kadar sünnetiyle birlikte kaza edilir. Bugün diyelim kalktınız ve sabah namazını kaçırdınız. Güneş doğmuş tam tepede. Bekleyeceksiniz. Kerahat vakti çıktı. Tamam, 45 dakika sonra artık sabah namazının sünnetiyle birlikte farzıyla kazasını kılacaksınız. İşte bu da istiva vaktine kadar olacak. Çünkü 45 dakika güneşin doğmasından 45 dakika sonra ve güneşin öğle ezanından 45 dakika önce nedir? Bu kerahat vaktidir. Kerahat vaktinde hiçbir namaz kılınmaz. O yüzden kaza namazlarda kılınmaz. İmama yetişmek için kaçırılan öğlenin ilk sünneti kaza edilir. İmama yetişmek için kaçırılan cumanın ilk sünneti de kaza edilir. Demek imama yetişmek için kaçırılan öğlenin ilk sünneti kaza ediliyormuş. Bakın çok tuhaf, öğle namazın sünnetinin kazası ve imama yetişmek için kaçırılan cumanın ilk sünneti de kaza edilir. Geçen dersin tekrarını yapalım. Namazın vacipleri nelerdi? Namazın vacipleri, kalem çizmiyor. Neden acaba? İftitah tekbirinde Allahu Ekber demek nedir? Vaciptir. Ancak iftitah tekbirini getirmek nedir? Farzdır. İftitah tekbirini getirmek farzdı. İftitah tekbirinde Allahu Ekber demek ise vaciptir. Fatiha suresini okumak vaciptir. Fatiha'yı zamm-ı süreden önce okumak da nedir? Vaciptir. Yani önce Fatiha'nı okuyacaksın, sonra zamm-ı sure, bu vaciptir bu sıralama. Farz namazların ilk iki rekatında kıraat yapmak yine nedir? Vaciptir. Kıraat yani Kur'an'dan bir parça okumak farzken farz namazdan ilk iki rekatında kıraat yapmak neymiş? Vacip. İlk iki rekatın her birinde Fatiha'yı bir defa okumak nedir? Vaciptir. İki defa okumamak gerekiyor. Bir defa okumak vaciptir. Farz namazdan iki rekatında vacip ve nafile namazdan her rekatında Fatiha'dan sonra üç kısa ayet veya üç kısa ayet uzunluğunda bir sure okumakta nedir? Vaciptir. Tek başına namaz kılan bir kimse sabah, yatsı ve akşam namazdan kıraatini dilerse açıktan okuyabilir. Çünkü bu tek başına namaz kılan bir kimse sabah, akşam, yatsı namazdan kıraatini dilerse açıktan okuyabilir. Öğle ve ikindi namazdan kıraatini ise gizli yani sırrı okuması gerekiyor. Demek tek başına namaz kılan bir kimse sabah, akşam, yatsı namazlarının kıraatlerini açıktan okuyabilir. Fakat öğle ve ikindi namazlarının kıraatini ise gizli okuyor. İmam cemaate namaz kıldırırken sabah, Farz açıktan kıraat okunur. Yine akşam ve yatsı ilk iki rekat kıraatler açıktan okunur. Ancak öğle ve ikindi namazı ise kıraatleri gizli okunur. Yani bu güneş varken gizli okunuyor, güneş yokken açıktan okunuyor. Vitir namazında kunut için tekbir almak ve kunut dualarını okumak da yine nedir? Vaciptir. Demek ki vitir namazlarında kunut dualarını okumamız gerekiyor. Bizim için vaciptir. Bayram namazlarında 3 tekbir yani zahit tekbiri getirmek de yine nedir? Vaciptir. Secdede alın ve burnun aynı anda yere konması vaciptir. Peki alın ve ayakların aynı anda yere konması neydi? O farzdı. Demek ki alın ve ayakların aynı anda yere değmesi farz. Kime göre? Ebu Hanife'ye göre. Ebu Hanife'ye göre farz. Diğerlerine göre mesela İmam Şafii'ye göre 7 uzvun yere değmesi farzdı. 3 veya 4 rekatlı namazların ilk oturuşu vaciptir. Kade-i ula diyoruz ilk oturuşa. Ancak kade-i ahire neydi? Kade-i ahire son oturuştu ve bu farzdı. Demek ki ilk oturuş nedir? Vacipken son oturuş farzdır diyoruz. Namazların her oturuşunda teşehhüd yapmak, tahiyyat okumak bu nedir? Vaciptir. Ama tahiyyat okuyacak kadar beklemek nedir? Farzdır. Beklemek farz. Burada tahiyyat ve teşehhüd yani yapmak ise vaciptir diyoruz. Farz olan fiilleri geciktirmemek de yine nedir? Vaciptir. Tadili erkana uymak yine nedir? Vaciptir. Tadili erkana uymak vacip. Burada farz olan fiilleri geciktirmemek. Mesela diyelim ki sen secdede 3 defa ne yaptın? Subhane Rabbiyal secdeyi 3 defa yaptın. Bir kere yaptın. Tamam, 2 defa secde yapmak gerekiyor ama üçüncüyü yaptın. Bu defa ne yaptın? Yani kıyamı ve kıraati geciktirdin. Kıraati geciktirdin. Senin kıyama durman gerekiyordu. Orada kıraat okuman gerekiyordu. Sen bunu geciktirdiğin için farzı geciktirdin. İşte farz olan fiilleri geciktirmemek gerekiyor. Geciktirdiğinde vacibin terki oluyor. O zaman bir daha söylüyoruz. Farz olan fiilleri geciktirmemek gerekiyor. Tadili erkana uymak gerekiyor. Tadili erkana uymak yine nedir?
Tadili erkanın sonucuna ne diyorduk? Tumanine. Bunları yazalım ki aklımızda kalsın. Tumanine. Yani kalbin mutmain olması, tatmin olmasıydı diyoruz. Sonra namazın farzlarında sırayı gözetmek, tertip, bu da yine vaciplerdendir diyoruz. Ve vacipleri terk etmemek de vaciptir. Sehiv secdesi yapmak vaciptir. Tilavet secdesi yapmak vaciptir. Namazın sonunda sağ tarafa esselam diyerek selam vererek namazdan çıkmak da vaciptir. Sehiv secdesi yapmak hangi durumlarda vaciptir? Eğer sen farzın geciktiriyorsan, bak geciktirmek diyorum, terk etmek demiyorum. Geciktiriyorsan, yine vacibi terk ediyorsan ve vacibi geciktiriyorsan bu üç durumda sehiv secdesi kılabilirsin. Demek ki farzın geciktirilmesi, vacibin, farz ve vacibin geciktirilmesi diyelim. Vacibin, farz ve vacibin geciktirilmesi. Geciktirilmesi nedir? Vaciptir. Yani bunun için sehiv secdesi yapmak vaciptir. Peki vacibin terki yine sehiv secdesi gerektiriyor, vaciptir. Ancak farzın terki sehiv secdesi kurtarmaz. Bunun için namazı tekrar iade etmesi gerekiyor. Tekrar namaz kılması gerekiyor. Yani burada namaz bozulur diyoruz. Namaz bozulur. Bunların ayrımını bilmek gerekiyor.